Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün yine sizlerle garip bir dava işleyeceğiz. Yine videomuza geçmeden önce her zamanki gibi kaç abone olduğumuzu söyleyeceğim. Ben şu anda bu videoyu çekerken biz 405 aboneyiz. 405'inize de çok teşekkür ederim beni desteklediğiniz için. Sizleri hiç oyalamadan direkt davama geçiyorum. Şimdi bugün sizlerle Melodie Nakachian davasını işleyeceğiz. Ama Melody'nin hayatına geçmeden önce kısaca öncelikle bir annesinin babasının hayatından bahsedeceğim. Şimdi Melody'nin babası Raymond Nakachian. Raymond normalde Lübnanlı mühendis bir baba ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Üç kardeşler. Zaten ailesinin durumu en başta da güzel aslında maddi açıdan. Raymond 20 yaşındayken tıp okumak istediğine karar veriyor ve tıp okumak için Lübnan'dan ayrılıp İngiltere'ye gidiyor. Okumaya başladığı zaman bölümün çok ona göre olmadığını düşünüyor ve bölümünden ayrılıyor. Bu dönemde kendi mülkü olan bir adamla tanışıyor ve onunla beraber ortak bir projeye girmeyi düşünüyorlar. Bu da bir gece kulübü projesi. Beraber bir kulüp açıyorlar. Söylentilere göre Raymond'a zamanında The Beatles isimli 4 tane gençten oluşan bir şarkıcı grubu gelmiş gece kulüplerinde çalmak için. Ama haftalık 600 pound istedikleri için Raymond onların gözlerinin çok yüksekte olduğunu ve başarılı olmayacaklarını düşündüğü için onları kabul etmemiş. Bu da bir söylenti. Kısaca arada bulunsun. Raymond bu dönemde ilk eşiyle tanışıyor. Gece kulübü işlettiği dönemlerde. İlk eşinin ismini bulamadım hiçbir yerde maalesef. Ama söylenenlere göre ilk eşi tanıştıkları zaman da hamileymiş. Raymond ama bunu problem etmemiş. Birbirlerini çok sevmişler ve evlenmeye karar vermişler. Eşinin oğlunu da aynı zamanda kendi oğlu gibi sahiplenmiş. Yani onu da zaten kendi üstüne almış bildiğim kadarıyla. Babası olarak kendisi geçiyormuş. Şimdi çiftin 3 tane çocukları oluyor. Raymond bir tanesine kendi ismini veriyor. Raymond Jr. olarak geçiyor oğullarının ismi. Ama bir yerden sonra anlaşamıyorlar ve ayrılıyorlar. Daha sonrasında ise Raymond Kimera isimli bir kadınla tanışıyor. Daha doğrusu kadının ismi Kim Hon He. Umarım böyle okunuyordur. Ama kendisi de bir az bilinmiş ses sanatçısı ve sahne ismi olarak da Prenses Kimera veya Kimera ismini kullanıyor. Kimera Koreli bir ailenin kızı. Normalde Kore'de yaşıyor aslında. Ama kendisine ailesi ses sanatçısı olması konusunda çok desteklemiyor. Bu yüzden de Kimera Fransız dili edebiyatı okumak için Fransa'ya yerleşiyor. Zaten Raymond'la da Fransa'da beraber tanışıyorlar. Ama Kimera'nın ailesi Koreli biri dışında evlenmesine, hatta sevgili olmasına dahi çok karışacakları için Kimera bunu ailesine hiç anlatmıyor ve çift artık birbirlerine çok aşık olduklarını, evlenmeleri gerektiğini düşündüğü zaman da bunu Kimera'nın ailesinden gizli yapıyorlar. Daha sonrasında aileye haber veriyorlar. Kimera'dan da iki çocuğu oluyor Raymond'ın. Birisi Amir, birisi de Melodie. Melodie 1982 doğumlu abla kendisi. Amir de küçük kardeş. Amir de 1984 doğumlu. Şimdi çift evlendikleri zaman normalde Las Vegas'ta yaşıyorlar ama 1987'de İspanya'ya taşınmaya karar veriyorlar. İspanya'nın Estepona bölgesinde kendilerine 2000 metrekarelik lüks bir villa yaptırıyorlar. Ve çift kızlarına çok aşık. Villanın ismini de Villa Melodie olarak koyuyorlar. Hem Amir hem de Melodie bölgede çok lüks, zaten zenginlerin tahmin edebileceğiniz üzere sadece gidebileceği bir okula gidiyorlar. Ve bölgeye de çabuk alışıyorlar. Yani aile de bölgedeki komşularıyla çok iyi anlaşmaya başlıyorlar ve sosyalleşiyorlar. Ama 9 Kasım 1987'ye geldiğimiz zaman işler biraz kötü ilerlemeye başlıyor. O sabah uyandıkları zaman Amir rahatsız, ateşi var ve öksürüyor, terliyor. O yüzden Amir'i okula göndermeme kararı alıyorlar. Bu arada Raymond'un ilk eşinden olan çocuğu Raymond Jr. da yine İspanya'da aynı bölgede yaşıyor, Estepona bölgesinde. Ve Raymond Jr.'ın da küçük bir çocuğu var. O da yine kız, 3 yaşında. Raymond'un kızı Amir ve Melodie hepsi aynı okula gidiyorlar. Bu yüzden de genellikle Raymond Jr. çocukları alıp okula kendisi bırakıyor her sabah. Bunun üzerine şimdi kalktıklarında Amir'in rahatsız olduğunu görünce Kimera Raymond Jr.'ı arıyor ve diyor ki bugün Amir rahatsız. O yüzden sadece Melodie gelecek. İstediğin zaman gelip alabilirsin diye. Zaten saat 9 gibi de Raymond Jr., eşi Deborah, küçük kızları gelip Melodie'yi evlerinden alıyorlar. Ama evden daha hareket edeli çok kısa bir süre olmuşken önlerini iki araç kesiyor. Ve aracın içerisinden 4 tane silahlı adam çıkıyor. Daha Raymond Jr. ve Deborah ne olduğunu bile anlamadan aracın tekerleklerini ateş ediyorlar. Ve adamlardan bir tanesi Melodie'yi alıp kendi arabalarına bindirip oradan hızlıca uzaklaşıyorlar. Aile başta bir fidye aramasının gelmesini bekliyor. Çünkü sadece bunun için kaçırılabilir. Zengin bu muhit, zengin bir aile. Bu bilindiği için fidye araması gelmesini bekliyorlar. Ama uzunca bir süre hiçbir ses gelmeyince aile polise haber veriyor. Polis de yine araştırmalara başlıyor. İşte beyaz bir minibüs olduğu tespit ediliyor. Minibüsün plakasını araştırmaya çalışıyorlar. Bu sırada 30 saat kadar geçtikten sonra olayın üzerinden ilk arama geliyor.
İlk aramada Oscar Takma isimli birisi Raymond'a diyor ki size şoförle ilettiğimiz mektubu okudunuz ve anladınız mı? Ama şoför dediği bu arada Raymond Jr.'dan bahsediyor. Raymond kendisine herhangi bir şekilde bir mektup verilmediğini veya kimsenin kendisine bir şey söylemediğini, çok aniden olayın gelişip hemen kızı götürdüklerini söylüyor. Bunun sonrasında aileden 4 gün içerisinde 13 milyon dolar para istediklerini söylüyorlar. Bu süreçte polis araştırmalar yapmaya başlıyor. Bir şekilde onların yerini tespit etmeye çalışıyor. Suçlular bir gün ABC gazetesini arıyor bu süreç içerisinde ve ABC gazetesine diyorlar ki 345. yol üzerine acilen gelmelerini iletin aileye. Ve bunun üzerine polis 345. yola gidiyor ve orada bir mektup buluyorlar. Mektubun içerisinde Melody'nin elinde 13 Kasım 1987 tarihli bir dergi bulunuyor. Aynı zamanda da bazı kaynaklara göre mektubun içerisinde bir de kaset bulunuyordu. Bu kasetin içinde de Melody'nin sesi vardı. Söylenene göre Melodie orada babasına neden parayı göndermiyorsun? Sizi çok özledim. Gönderemez misin? Annemi görmek istiyorum. Kardeşimi görmek istiyorum. Lütfen yardım et gibi şeyler söylüyordu. Ve söylenene göre yine bunu sadece Raymond ve polis memurları dinlemişti. Başka herhangi bir kişi duymamıştı. O yüzden netliğinden de çok emin olunamıyor bu ipucunun. Bu dönemde aynı zamanda şimdi zengin bir muhitte kaçırılan bir kız var. Fidye isteniyor falan. Çok ilgi çekici bir dava. O yüzden resmen ailenin evinin önünde gazeteciler kamp kuruyor. Sürekli olarak röportaj almaya çalışıyorlar ve Kimera genellikle röportajlarda suçlulara seslenip işte lütfen işte onun her gün saçlarını tarayın, her gün onun saçlarını yıkayın, o çizgi filmleri çok sever, lütfen ona kaba davranmayın, çizgi filmler izletin gibi şeyler söylüyor. Yani yalvarıyor bildiğin kızlarına en azından bu para bulunana kadar iyi davranmaları için. Şimdi aile normalde zengin bir aile ama şöyle bir problem var. İspanya'da ya o olay için bunun tam ne zaman gerçekleştiğini araştırmaya çalıştım ama bulamadım. Ya bu olay sonrasında polis ailenin fidyeyi vermesini önlemek için yapıyor ya da önceden gelen bir kural, onu bulamadım dediğim gibi. Tek seferde bankaların yüksek miktarlı banknotlar vermesi yasaklanıyor. O yüzden aile parayı temin edemiyor. Bunun için İspanyol halkı resmen seferber oluyor. Herkes aileye zarf içinde paralar gönderiyor. İşte bazı iş adamları birleşip böyle örnek veriyorum gerçekten düzgün bir ipucu verene biz 10 milyon peseta vereceğiz gibi. O da İspanya'nın para birimiymiş. Peseta vereceğiz gibi tekliflerde bulunuyorlar ve Raymond bundan o kadar etkileniyor ki Bu olaylar sonrasında İspanyol vatandaşı olmak için başvuruda bulunuyor. Yani minnet olarak görünüyor. Kendini artık oranın insanı olarak görüyor. Çünkü gerçekten herkes çok yardımcı olmaya çalışıyor. Şimdi aile ve suçlular bir şekilde pazarlık yapmaya çalışıyorlar iletişime geçtiklerinde. Aile öncelikle bunu hani mevcut şartlardan dolayı bu parayı gerçekten ödeyemeyeceklerini söylüyorlar ve fidyeciler de 5 milyon dolara düşürüyorlar tutarı. Sonra biraz daha pazarlık gerçekleşiyor. Bu sefer 4 milyon dolara düşürüyorlar. Ama bu düşüş olduktan sonra yine ABC gazetesi üzerinden iletişime geçiyor fidyeciler ve diyorlar ki bu artık onların ödeyebileceği bir rakam. Çünkü zaten sadece evlerini satsalar 8 milyon dolar eder. Eğer ödemiyorlarsa Melodie'yi görmek istemedikleri içindir gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Ailenin üzerinde de biraz baskı oluşturmak için yapıyorlar sanırım bunu. Şimdi yine şöyle bir detay var. İddialara göre daha öncesinde Fransa'da bir hapishane olan Toulouse hapishanesindeki memurlar İspanya'ya daha öncesinde İspanya Polis Departmanlarına bir bildiri göndermişlerdi. Bu bildiriye göre de bir grup hapishanedeki konuşmalarından duyulduğu kadarıyla İspanya'da bir darbe yapmayı planlıyorlardı. Bunu duydukları için de direkt İspanya'ya bilgilendirme verdiler. Hani dikkatli olun, böyle bir şey olabilir. Buradaki mahkumlardan bazıları böyle şeyler planlıyorlar diye ve aynı zamanda mahkumlardan muhtemelen bunun elebaşı olabilecek kişilerden birinin ismini veriyorlar. O da Angel Garcia Menendez. Sonradan tespit edildiğine göre kendisini Oscar diye tanıtan kişi de zaten Angel'miş. Polis bunu hatırladığı için, daha doğrusu polis memurlarından bir tanesi bunu hatırladığı için de Angel'i araştırmaya başlıyorlar. Ve Angel'in üzerine bir tane dağ evi buluyorlar. Orayı kontrol ettiriyorlar ama oradan bir şey çıkmıyor. Yalnız en azından ellerinde artık bir kişinin ismi var. Ayın 16'sında, yani Kasım'ın 16'sında da şöyle bir şey oluyor. Bir kadın spor yapar gibi koşan eşofmanlı adamın bir cüzdan düşürdüğünü görüyor. Ama teslim edemiyor o kişiye ve onun sonrasında da gidip oradaki kilisenin rahibine teslim ediyor bu cüzdanı. Rahip de içerisine bakıyor, Fransızca bazı yazılar olduğunu görüyor ve polisi arıyor bu olayla ilişkisi olabileceğini düşündüğü için. Polis gidip cüzdanı alıyor ve cüzdanın içerisinde de bir miktar Fransız frangı bulunuyor ve bazı küçük notlar bulunuyor. Bu notların içerisinde de şunlar yazıyor. Sabrın bir sınırı vardır. Bu onu ayrı bir not olarak düşün. Hepsi küçük küçük kağıtlarda.
Çocuk kaçırmak çok kolaydır ve Melodie'yi öldürmek gibi şeyler yazıyor. Bu cüzdanın bulunduğu bölgede Benalmadena diye bir bölgeymiş. Şimdi polis de burada spor yaptıkları için bu bölgeyi, hani burada spor yaparken görüldüğü için bu bölgeyi aslında mercek altına alıyor ve bölgedeki emlakçılara gidiyor. Diyor ki yakın zamanlarda buralardan işte Fransız bir grup hiç ev kiraladı mı veya ev tutan oldu mu gibi sorgulamalar yapıyorlar. Ve iki tane apartman dairesi gözlerine çarpıyor emlakçılarla olan konuşmalar sonrasında. Bu iki apartman dairesi de Jean Louis Camerini üzerine kayıtlı apartman daireleri. Şimdi polisin artık elinde ikinci bir isim var. Şöyle yapıyorlar, hem Jean'i bulmaya çalışıyorlar, hem Angel'i bulmaya çalışıyorlar, hem de o iki evi izlemeye alıyorlar. Jean'i tespit ediyorlar bir gün yerini. 19 Kasım günü tespiti yapılıyor. 19 Kasım'da da Jean'le bir aslında gece saatlerine doğru 20'sine sarkan saatler arasında Jean'i bir benzin istasyonuna doğru giderken yanında da bir arkadaşıyla beraber araçtayken sıkıştırmaya çalışıyorlar ve bir çatışma çıkıyor. Ama çatışma sonrasında Jean ve arkadaşı araçtan inerek koşarak kaçmayı başarıyorlar ve izlerini kaybettiriyorlar. Bunun üzerine polis daha çok telaşlanıyor çünkü arkadaşlarına haber verebilirler ve bu sebeple Melodie'nin başına bir şey gelebilir. Bu yüzden o bulunan iki apartman dairesine çok acil baskın düzenliyorlar. Ve bu baskında evlerden birisinin içerisinde Melodie'yi buluyorlar. Gayet sağ salim şekilde, aynı zamanda sonradan öğrenilene göre Melodie'ye pek kötü davranmamışlar çok şükür ki. Çizgi film izletmişler, kekler yedirmişler, yani en azından kızın yaşadığı çok çok kötü şey, hele o çatışmayı da gördü aslında kendisi kurtarılırken. Ama en azından bu dönemde iyi olması, kendisine bir zarar verilmemesi de yine güzel bir haber <laughs> diyelim duruma göre. Bu olayla ilgili 18 kişi tutuklanıyor ve çok hoş olmayan, nahoş diyeyim, bir durum da ortaya çıkıyor ki ailenin komşularından birisi ve aynı zamanda Melodie'nin sınıf arkadaşlarından biri olan Melanie'nin annesi bu insanlarla suç ortaklığı yapmış. Yani onlara daha ziyade şöyle bilgi aktarmış Melodie'yi kaçırabilmeleri için. İşte şu saatlerde ya da şu saatlerde gidiyor. İşte Raymond Jr'ın onu aldığını, beraber gittiklerini, bu yolu izledikleri gibi tüm bilgileri fidyecilere veriyor. Bu yüzden o da suçlu bulunuyor. O yüzden kendisi de bu olayda yargılanıyor. Şimdi diğer kişiler tutuklandıktan biraz daha geç bir şekilde Jean Louis tutuklanıyor. Ve Jean'le ilgili şöyle garip bir detay öğreniyorlar. Jean daha öncesinde hapishaneden de kaçmış ve hapishaneden kaçtığında Özgürlük heykelinin önünde bir resim çekilip onu bir zarfa koyup kaçtığı hapishanenin müdürlerine, işte çalışanlarına selam saygı ilettiği bir mektup yazarak o hapishaneye de göndermiş bu arada. Öyle değişik bir insan. Her neyse, yargılama sürecinde de 12 ila 21 yıl arasında hapis cezaları belirleniyor. Bu haber veren komşuya bildiğim kadarıyla 12 yıl ceza veriliyor. Jean Louis'e 21 yıl 6 ay hapis cezası veriliyor. Angel'e de 16 yıl 3 ay hapis cezası veriliyor. Diğerleri de yine 12-21 yıl arasında, en yüksek zaten alan Jean ve 21 yıl. O süreçler arasında bir ceza veriliyor. Şimdi davamızın içeriği buraya kadardı. Sanırım bu bizim mutlu sonla biten ilk davamız olabilir. O yüzden keyifliyim <laughs> çekerken de. Raymond Nakachian ve eşi Kimera bu olay sonrasında, yani Melodie'ye kavuştuklarında Melodie için bir şarkı yazıyorlar ve şarkının ismi de Mother, anne şeklinde bir şarkı yazıyorlar. Bunu çıkarıyorlar. Raymond maalesef ki 16 Haziran 2014'te kanserden hayatını kaybediyor. Kimera da daha sonra yaptığı açıklamalarda Melodie'nin travmasından kurtulduğunu, yine İspanya'da üniversitesini bitirdiğini ve daha sonrasında Amerika'ya taşınıp bir çocuk psikoloğu olduğunu söylüyor. Melodie için gerçekten çok tatlı, çok güzel bir meslek olmuş diye düşünüyorum. Bu davayla ilgili anlatacaklarım buraya kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.